Kemal Kılıçdaroğlu, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu'ndan sonra Bülent Arınç'ın da terör hükümlüsü Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istemesine Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sert tepki geldi. Erdoğan anayasanın hiç kimse mahkemelere ve hakimlere emir ve tavsiye veremez diyen 138. maddesini hatırlattı. Yani burada Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, Kemal Kılıçdaroğlu HDP ile dirsek teması içerisinde devam ediliyor. Yani HDP eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'la. Fakat burada Bülent Arınç'a sormak lazım. Bülent Arınç neyin karşılığında kabul ettin de Devran kitabını tanıttın? Ne aldın da Selahattin Demirtaş'ın ondan sonra serbest kalmasını istedin? Osman Kavala'nın serbest kalmasını istedin? Bu soruyu soruyorlar AK Partililer genelde. Yani ne aldın diye soruyorlar. Yani onun AK Parti olup olması önemli değil. O açıklamayla birlikte gözden çıkarıldı paket. Hadi bakalım yürü. Yürü bakalım dendi. Aslında kara kutu Bülent Arınç. Bülent Arınç'ı bir konuşturacağım baştan sona FETÖ ilişkilerinden nereye nasıl gelindi? Aslında kara kutu. Hani uçak düşer de kara kutuyu bulurlar ya. Sonra ne olup olmadığını geçmişe dönük ondan sonra anları yakalamaya çalışırlar, enstantaneleri. Aslında efendim kara kutu Bülent Arınç. Aslında Bülent Arınç'ı kara kutu, ona FETÖ'nün siyasi ayağında kimler var onu soracağım. 1 numara, 2 numara, 3 numara derken kendisi de belki içinde olabilir mi? Olabilir, olmayabilir, onu bilmem ama ona soracağım aslında. Bülent Arınç kapalı kutu, kara kutu. Aslında Pandora'nın kutusu. Pandora'nın kutusu açtığın zaman böyle çeşitli zamanlara gidip o anları size yaşatabilir Bülent Arınç. Pandora'nın kutusu Bülent Arınç efendim. Bunu bu şekilde söyleyelim. Yani Bülent Arınç'ı konuşturmak lazım. Bülent Arınç ne zaman ne diyeceği belli değil. Yani durup dururken bir devran kitabını ortaya attı. Aynı değil. Kemal Kılıçdaroğlu, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ve Temel Karamollaoğlu hepsi bir arada, Ali Babacan da dahil Bülent Arınç da aynı şeyleri söylemeye devam ediyorlar. Pandora'nın kutusu Bülent Arınç'tır efendim. Çok şey biliyordur geçmişten bugüne.